Bir oda yaptırdım döşedemedim. Ben neydim, ben neydim? Üç günlük ömrümü beş edemedim. Ben neydim? Zalim felek ile baş edemedim. Ben neydim? Şu kara baktıma küstüm giderem, giderem. Gelin helalleşek kardeş, giderem, giderem. Giderem, giderem. Dudu kumru gibi durmaz, öterem, öterem. Gelin helalleşek kardeş, giderem, giderem. Bu o kadar derin ki aslında o çobanın hayata bakışını, insanlara olan saygısını, yaptığı işe olan hayranlığını, hürmetini, onu geri oraya götürmekteki <clears throat> kudretini, her şeyi anlatıyor aslında. Bakın hayata küstüm gidiyorum diyor. Üç günlük ömrümü beş edemedim. Küfrederek gitmiyor adam. Bir şekilde kırılmış, kırgınlığı var böyle, ona gidiyor.
Evet, evet, evet.
Yani bekle, beklediğinin üstünde bir şey gelişmiş ortalıkta onun yaşantısında. Ama o insanlar da onun farkında. Ya o sütü bize veren hayvanla insanın olan ilişkisi bakın Türkiye'ye ne güzel dönüşmüş.